Basics in education and learning.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız ama ben cevabın kopyasını buldum. Adam yazıyor. E, kopyasını C T R L C yapıyor. E, kopyalıyor. Arkadaşlar ben hileye girdim çünkü normal normal yoktu. Ben de indirmeye gerek duymadım. Evet. E, hiçbir şey açmadım arkadaşlar. Bakın. E, şöyle yapalım. Hop. Bakın. Hiçbir şey açık değil. Gördüğünüz gibi. Bakın bunu açınca aslında hile açılıyor. Ama ben açmayacağım. Bakın kapalı. Şimdi girdim.
Time for everybody's favorite subject, math.
Evet.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
iki eksi yedi ee, eksi beş
Just type good one. Problem two.
ee, eksi
Three minus six equal great job. That's right.
ee,
Problem three.
eksi bir.
Two. Good one.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi you that pray.
You did great.
Şuradan bir şey yapalım da. Olmazsa belki Baldi hızlı olur.
Click on it with the left mouse button to pick it up. Then find some.
Allah dur. Neyse onu almayalım. Bakalım. Evet.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Evet. Eksi beş.
Answer the three questions. Good one. Problem two.
Sıfır.
Two. Haha, you got it.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Problem three. Plus times
hemen cevabını bulalım.
equals.
Evet, gördüğünüz gibi Math Genius kapalı. Şimdi enter answer diyorum. Bakın kopyaladığım metin bu. Yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi. Ya nasıl ya? Arkadaşlar olacak sanmıştım. Ama olmadı. Evet arkadaşlar. Siz kopyalarsanız normal oyun normalde oyunda olabilir belki. Ben hile olduğum için belki olmaz. Ben aşağıdaki linkten e, neydi neydi? Aşağıdaki linkten e, o dokuz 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 e, şeyini koyacağım. Siz e, normal oyunu indirip bakabilirsiniz. Doğru mu yanlış mı diye.